Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videomuza hoş geldiniz.
Bugün size
Bugün sizlerle birlikte Melek'le benim bayramlıklarımı sizlere göstereceğiz. Biliyorsunuz ki yarın bayram. Bugün ayın 23'ü, yarın 24'ü olacak. O yüzden yarın bayram. Evet, biz size önceden kıyafetlerimizi göstermek istedik. Yarın tabii şey olacak ama önce benimkileri göstereceğim.
dur düştü eteğim düştü.
Ha, evet, etek düşmüş. Öncelikle eteğimi göstereyim o zaman. Sonra üstüne aldığımı gösteririm.
Ver onları bana. Alsın.
Şöyle buradan güzel gözükmüyor aslında ama bunu bana büyük geldi aslında birazcık. Hem beli hem de eni ya, boyutu biraz uzun geldi.
Aslında arkadaşlar
O yüzden katlıyorum. Bir dakika Melek. Bunun rengi aslında su yeşili gibi bir şey arkadaşlar. Oradan gri gibi gözüküyor sanki, kamerada öyle görüyorum. Arkadaşlar böyleydi. Bir tane eteğim var. Bunu katlıyorum. Melekciğim alabilir miyim tişörtleri?
al şunu.
Bunu. Hayır, onu değil. Onu değil. Bunu.
Bu kalsın o zaman.
Verme arkadaşlar. Üstüne şöyle bir tişört giyebilirim belki. Şöyle.
Just
Siyah bir tişört giyebilirim. Ya da şu. Şöyle bir tişört var yine siyah. Ya da şöyle bir tişört giyebilirim arkadaşlar. Tabii bunları üstümüzde daha güzel, daha iyi göreceksiniz. Ama yarın. Şimdi değil. Yarın yine video çekeceğiz diyor Melek. Tabii sessiz konuştuğu için sesi duyulmadı. Şunları koyalım. Melekciğim, verebilir misin? İkinciler. Evet, ikinci bayramlıklar gelsin. Önce yine altımı göstereceğim. Alt. Altım şöyle bir şey var. Şöyle gördüğünüz üzere. Alt. Yine bu böyle uzun bir şey değil, kısa bir şey de değil. Yine böyle rahat bir şey. Çünkü evlerden çıkmıyoruz. Evlerden çıkmadığımız için de böyle bir şey yaptım. Yani rahat bir şeyler almak istedim. Üstüne şöyle bir tişört arkadaşlar. Uyduğunu düşünüyorum renklerinin falan. Evet. Normal bayram olsaydı tulum alabilirdik. Yani pantolon alabilirdik, kapri alabilirdik. Ama evde olduğumuz için maalesef böyle şeyli şey alıyoruz. Rahat. Benim bayramlıklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bunları bırakıp Melek'e geçiyoruz.
benim. Al kalk.
Ne?
Ben göstereyim.
Ama sen tanıtamazsın ki.
Tanıtırım.
Tamam, hadi o zaman bir şans verelim bari. Gel bakalım.
Geldim.
Boyu yetişmiyor.
Kısa boylu.
<laughs> Ay. Anca altına yastık koysak. Şimdi Melekciğim tanıt bakalım, ben de sana yardımcı olacağım.
Altına yastık koy.
Ne?
Altına yastık koy. İki tane yastık.
Ha, yastık. Şunu koyalım, bu yüksek.
Arkadaşlar bir saniye. <laughs> Bir mola verdim de.
Çık. Hadi. Seni bekliyor herkes.
Ay.
Ay.
<laughs> Uzun boylu olsun.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım tanıt, ben de şunları arkadaşlar kıyafetlerimi koyayım.
Arkadaşlar böyle bir tişörtüm var benim.
Önce dur, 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 dur. Ben yardım edeceğim Meleğe. Önce bu tişörtünün bandanası. Şimdi gösterecek sizlere o tişörtün. Öyle bir bandanası var.
Mor gözüküyor ama
Fiyonklu. Mor gözüküyor ama mavi, böyle bebe mavisi arkadaşlar. Fiyonklu bir bandanası vardı.
bu mavi.
Bu arada Elsiva'dan yaptık alışverişimizi. Tabii ki de. Şimdi şunu çıkaralım. Şöyle bir tane tişörtü var Meleğin, Meloş'un. Snoopy'li. Benim de üstümde Snoopy var. Meleğin de bayramda giyeceği Snoopy'li tişörtü var. Beyaz yok. Mini minnoş bir tane. Biz üstleri gösterdik ama arkadaşlar. Üstleri gösterdik. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz.
Giydim üstüme arkadaşlar.
Bir tane de şöyle bir tişört var. Sade, renkli, göbekten bağlamalı. Altı. Altı mükemmel bir kere Meleğin. Ben şunu kabul ediyorum. Altı en güzel Meleğin yani.
Düştü.
Bakın arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir etek aldık Meleğe.
Gitme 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 sonra.
Beyaz kot. Detaylı. Evet Melek, senin de bu kadardı değil mi?
Evet yani.
Meleğin bir tane daha takımı olacaktı. Ama daha siparişler gelmediği için maalesef ki şey yapamadık. Çünkü geç verdik bunları. Diğer takımları. Şimdi arkadaşlar videomuz bitmeden önce size bir şey daha göstermek istiyoruz. Melek'ciğim sen onları oraya git.
Hayır.
Bunları koy çünkü ben bir şeyler daha göstereceğim.
Hayır.
Hadi.
Beklesinler biraz kenarda.
Hayır hayır oraya git. Hadi. Oraya git.
Ya ne yapıyorsun?
Hadi oraya.
Yere düşürdün her şeyi.
Ben de yastığın üstüne oturayım bari. <laughs> Oh, çok büyük oldum. Şimdi bayramda takacağımız takılara geldi sıra. Köşede sizi bekliyorlardı. Hızlı geçmek istiyorum. Bu Meleğin. Ayrı ayrı paketledik bunları. Şöyle açalım. Bir tane şöyle bir bandanası var. Siyah. Beyaz daha uyumlu olurdu ama. Bileklikleri var boncuklu. Şöyle kedili bir yüzüğü var. Bir tane de şöyle bir yüzüğü var. Evet arkadaşlar, Meleğin buydu. Şimdi sıra benimkine geldi.
Aynı bandanalarımız. Yine siyah gözüküyor ama arkadaşlar yeşil benimki. Koyu yeşil gibi bir şey. Umarım düzgün çıkıyordur ama buradan gözüktüğüne göre şey çıkıyor, farklı renklerde. Bu da benim yüzüğüm. Çiçekli. Bir tane de bileklik.
Bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri, elimizde.
Evet, arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları hoşçakalın. Bayramda görüşürüz.